Bilgi ve cesaret. Onun için diyoruz iyi bir danışmanla yürüyün. Bölgesine hakim, işine, alanına uzman kişiyle yürüyün. Hadi bu tarafta vatandaş diyor ki ben çok cesurum, daldım oraya. Daldın, 10 milyonluk yeri tek yere bağladın parayı, 20 milyon oldu, çıkamıyorsun. Niye? Yani şu pozisyonda o parayı kimse çıkartmaz. Yani çok sağlıklı bir rakamdan vermen lazım ki 20 milyonluk yeri 12, 13'e vermen lazım ki adam bankadaki parayı getirsin sana. Onun için tek cesaret de yeterli değil. İyi biriyle hareket edin. Bölgesinde uzman, bu işten gerçekten anlayan kişilerle hareket etmeye özen gösterin. Yani bunu bir masraf kalemi olarak düşünmeyin. Bunu bir sigorta olarak düşünün. Yani iyi bir danışmanla yürürseniz artık gayrimenkulün hangi cinsinden yatırım yapacaksanız bilmiyorum. Ama bu kilidin tek sırrı bilgi ve cesaret.